Selamünaleyküm hocam. İbn Ebi Şeybe'nin ve bazı diğer alimlerin İmam-ı Azam hakkında ağır lafları var. Bunun izahını yapabilir misiniz? Bunun izahı burada kısa bir şekilde yapılmaz arkadaşlar. Bu konuyla ilgili şöyle bir tafsilde bulunabiliriz. Şimdi eski ulema şöyle bir şey söylemiş. El muasara aslul münafara. Yani aynı asırda yaşamak münaferetin, birbirinden nefret etmenin bir temelidir, sebebidir. Ulema bunu yapmış. Yani bazı alimler arasında, çağdaş alimler özellikle arasında böyle birbirine karşı şiddet ve galiz ifadeler kullananlar olmuş. Nitekim İmam Suyuti ve İmam Sehavi yakın dönem misallerinden birisidir. Birbirlerine karşı yazdıkları şeyleri görseniz hakikaten yani şaşırır, taaccüp edersiniz. Ama ilmi ihtilaflardan neşet eden bir kısım yani böyle ifadeler kullanmışlar birbirlerine. İmam-ı Azam'la alakalı da böyle bir durum söz konusudur. Yani kendi dönemindeki alimlere baktığımızda onu tenkit edenler, onunla ilgili bazı ifadeler kullananlar olmuştur. İmam Evzai, efendim, Süfyan-ı Sevri rahimehumallah gibi. Ee, ve daha sonraki dönemlerde de İmam Azam'ı önemli isimler tenkit etmişler, ona tarizli ifadelerde bulunmuşlar. Nitekim İmam Buhari bunlardan biridir mesela. İmam-ı Azam rahimehullah'la ilgili tenkit ifadeleri var. Böyle bir münaferet var arada. İmam-ı Azam tarafından değil tabi ama İmam Buhari'nin böyle bir şey olduğunu, tavrı olduğunu görüyorsunuz. Bunlarla ilgili zaten yani bu arkadaşımıza eserler tavsiye edebiliriz. Yazılanlar yazıldı, çizildi, bu mevzular tahlil edildi. Fakat özellikle şunu ifade etmek isterim. Bu konuya yaklaşırken bir menheç olarak İmam-ı Azam'la ilgili iddiaların bazıları düpedüz yalandan ibarettir. Nasıl yalandan ibarettir? Mesela Süfyan-ı Sevri ile alakalı, işte Evza ile ilgili onun böyle söylediğine dair iddialar daha sonraki müteahhirler tarafından, Ebu Hanife düşmanları tarafından onların ağızlarına yerleştirilmiş. Halbuki onlar böyle bir şey söylemiyor. Böyle iftiralar var. Bir bu. İki, bunları bir kere ayıklamamız gerekiyor. İkincisi, söyledikleri de var gerçekten büyük adamların, büyük imamların birbirleri hakkında gerçekten söyledikleri sahih senetlerle birlikte onlara nispet edilen sözler var. Bunların içerisinde de bazıları gerçekten anlık bir hissiyatla birlikte söylenmiş olan bir şey olabiliyor. Mesela meşhur sire sahibi Muhammed bin İshak.
Sire yani sahibi, sireyi çok iyi bilen, siyer ilmiyle alakalı mütebahhir bir isim ve kaynak bir adam. İmam Malik Rahimehullah'ın şeceresinin, soy şeceresinin Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a dayanmadığını söylemiş. Ki bu adam ensapçı bir adam yani. E, bu konularda çok ciddi bir adam. Birikimi var, bilgisi var. Böyle söyleyince İmam Malik Rahimehullah bunu duyunca şu ifadeyi kullanıyor onunla ilgili. Diyor ki huve deccalun mine decacile. O diyor deccallardan bir deccaldir. Sebebi bu. Kızıyor yani. İster istemez Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan kopmak neseben onu böyle bir tenkit yapmaya itiyor. Şimdi bu gerçekten de Muhammed bin İshak'ın böyle olduğu anlamına gelmez arkadaşlar. Biz diyeceğiz ki İmam Malik rahimehullah böyle söylemiştir. Fakat bize bunu söylemek veya Muhammed bin İshak'la ilgili böyle bir şey düşünmek düşmez. Doğru olmaz. Keza yani İmam Ebu Hanife ile alakalı da böyle ağır ifadede bulunanlar olmuşlar. E, fakat bunların dediğim gibi bir kısmı yalan olduğu gibi bazı imamlara nispet edilen gerçekten de onların söylediği ifadeler var. Bunlar da bir takım yanlış anlaşılmalardan veya çevresindeki Ebu Hanife düşmanlığından etkilenmekten kaynaklanan bir takım şeylerdir. Çünkü mevzuyu tahlil ettiğiniz zaman gerçekten İmam-ı Azam adına bunların haksız bir takım e, ithamlar olduğunu görmüş olacağız. Biz burada ne yapacağız? Ulemamız demiş ki yu'khadhu kul ekvalul ulemai kulluha, yani alimlerin sözlerinin tamamı alınır illa kavle ba'dihim ala ba'd. Sadece birbirlerinin aleyhinde söyledikleri sözler alınmaz. Alimlerin bu sözlerini almayacağız. Biz onların aralarında bulunan bu şeylere bakmayacağız. İbn Ebi Şeybe'nin de böyle bir takım şeyleri olmuş. Musannefinde bir bab ayırmış. Ebu Hanife'nin almadığı rivayetler şeklinde bir fasıl açmış. Ve buna bir kısım ayırmış. Fakat bu zaten merhum Muhammed Zahid el-Kevseri tarafından En-Nuketut Tarife fit Tahaddusi an Rududi İbni Ebi Şeybe ala Ebi Hanife isimli bir eserle enfes bir şekilde tenkit edilmiş. Oradaki iddiaların doğru olmadığı ispat edilmiştir. Hatip Bağdadi Tarihi Bağdat'ında bazı rivayetler yapmış. Gerçekten İmam-ı Azam'la ilgili Tarihi Bağdat'ta ağır ithamlar var. Keza Muhammed Zahid el-Kevseri, Kuraşi ve başkaları bununla ilgili çok güzel eserler yazmışlar.
E, Tenibül Hatip mesela Kevseri'ye ait çok güzel bir eser bununla ilgili. Bütün oradaki ithamların çok güzel tahlillerini yapıyor. Birçoğunun uydurma olduğunu, aslı astarı olmadığını ve bazılarının da yanlış anlaşılmaktan kaynaklandığını ispat ediyor. Buhari ile alakalı Keşfül İltibası yazmış Lübab sahibi Meydani. Ebu Gudde tahkik edip bunu bastı. Ayni'nin Umdetül Kari'sinde yine Buhari'nin o yer yer o itirazları gelince onlara verdiği cevaplar var. Bunlara bakacağız. Cüveyni'nin de var mesela İmam-ı Azam Rahimehullah'a karşı bir e, duruşu. Bu kısmen İmam Gazali'ye de tesir etmiştir. Sonra İmam Gazali'nin bunu düzelttiği ifade ediliyor ama Cüveyni gerçekten İmam-ı Azam ve mezhebine karşı bir duruşu var, karşıt bir duruşu var. O da mesela Mughithül Halk'ı yazmış. Orada da İmam-ı Azam'la ilgili gerçekten ağır ithamlar var. Ama bunu da Muhammed Zahid el-Kevseri cevaplandırmış. İhkakul Hak bi iptalil batili fi mughithil halk diye bir risale yazmış. Bunların tamamı cevaplandırılmıştır. Onun için buradan cevapları okuyup bunların aslı astarı olmadığını göreceğiz. Ama alâ külli hal bunlar İslam tarihinde itibar edilen alimler oldukları için onların aleyhinde konuşma şeklinde bir yanlışın içine de tekrardan biz düşmeyeceğiz.